Adana'da polis parkta gürültü yapan gruptakilerin kimliğini görmek istedi. Ortalık karıştı. Beş saldırgan polisin üzerine yürüyünce önce biber gazıyla müdahale geldi. Ardından polisler havaya ateş etti. Polise uzun süre direnen zorbalar bakın nasıl yakalandı.
Polise küfür ve hakaret ettiler, bir de üzerine saldırıp direndiler. Polis beş saldırganı havaya ateş açarak durdurabildi. Adana'da üç kişi parkta oturmuş sohbet ediyordu. İddiaya göre yüksek sesle konuşuyorlardı. Çevredekiler rahatsız olunca polise haber verdi. Parka gelen ekipler kimlik kontrolü yapmak isteyince ortalık karıştı. Şüphelilerin iki tanıdığı da olay yerine geldi. Polislere küfür ve hakaret ettiler. Polis önce biber gazıyla onları durdurmaya çalıştı, sonra havaya ateş açtı. Durmaya niyetleri yoktu. Biri bankı sökmeye çalıştı, saldırganların yakınları da olaya karışınca ortalık daha da karıştı. Takviye ekiplerin gelmesiyle ortalık bir nebze de olsa yatıştı. Bir kişi gözaltına alınmamak için polislere taşla direndi. Olaya karışan beş saldırgan kısa süre sonra yakalanıp gözaltına alındı. Saldırganların geçmişte de çok sayıda suça karıştığı belirlendi. Beşi de çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.